Hepinize çok korkunç bir haberim var. Son senaryo. Her şey var, hiçbir şey yok virüsü kısa bir süre sonra Dünya Sağlık Örgütü açıklama yapacak. Her şey var, hiçbir şey yok virüsü. Hayalet virüs. Maneviyatta her şey var, hiçbir şey yok. Dünya Sağlık Örgütü tıpta da hayalet virüs diye bir virüs çıktığını anlatacak. Bu virüse yakalananlar feci bir şekilde can vereceğini ve hiçbir kurtuluşu olmadığını, normalde hiçbir testte hiçbir sonuç alınamadığını ve bu virüse yakalananların hiçbir kurtuluşu olmayacak. Tek bir şekilde tespit edilebilecek bu virüs. İnsanın beyninde bir beyincik var, küçük bir nokta. Çok küçük bir nokta. Bu virüse yakalananlar o beyinciği siyahlaşacak. Ama şöyle bir şey var. O beyincik günahlar, günah işleyen insanların da beyinciği siyah oluyor. Bu virüse yakalananlar da. E siz diyeceksiniz günah işleyen kimse yok. O zaman oradan da tespit edemeyecekler. Şayet günah işlemeyen insanların beyinciği berrak. Bir su gibi. Günah işleyenlerin o beynin ortasında küçücük bir beyin var. Çekirdek gibi. Bütün vücudu, beyni, dünyayı, ahireti gösteren o. Ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bu virüse yakalanacak. Yani normalde hakikatle hayali karıştırmaya başlayacaklar. Gördükleri halüsinasyonların gerçek mi yoksa e, halüsinasyon mu gördüğü hadiseleri bilemeyecekler. Bu virüs neden geldi? Tam yirmi sekiz yıl boyunca bu ülkede her şey var, hiçbir şey yoktu. Diyeceksiniz bunun ilacı yok mu? Var, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da var. Zaten utanılacak bir şey. Çinlilerin arkasına gidiyorsunuz. Amerika, İngiltere, Fransa bizim mukaddes kitabımızda her derdi de anlatmış, dermanını da anlatmış. Dermanı da ona amelle bulunuyor. Ne yazık ki ona amel edilmeyince, bilerek insanlık yok edilince, Allah rıza, Allah rızası için Allah yolunda hizmet edilenleri kendinize düşman edince, ee, ne olacak? Diyeceksiniz bu virüsün ilacı neredeydi? Alanya'nın Konaklı ilçesindeydi. Son yer olduğunu biliyorlardı. Hepsi biliyor. Sakın buraya el vurmayın. Hepinizin felaketine ve yok olmasına neden olur. Bu hayalet virüsü kısa bir süre sonra Dünya Sağlık Örgütü açıklayacak ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze bu virüse yakalananlar kesinlikle kurtuluşu olmayacak. Gerçekle hayali karıştıracaklar. Sinir sistemleri ölmeye ve bu virüse yakalananlar da daha korkunç bir şey söyleyeyim, imansız gidecekler. Bunun ilacını da bilerek yok ettiler.
Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her söylediğimizin tedbirini alıyorsunuz. Bunun da alın, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da, orada da neyi emrediyor? Allah yolunda hizmet eden, peygamberlerin mirasına sarılan kişilere sakın sakın savaş açmayın, onların yolunu kesmeyin, onları da sırtından vurmayın. Onlar bütün insanlık adına dünyada var oldukları müddetçe cenk yapanlardır. Siz ne yaptınız? Her şey var, hiçbir şey yok. Allah'ın adaleti. Şimdi her şey var, hiçbir şey yok virüsünü Dünya Sağlık Örgütü açıklayacak.